Seninle hayat oyalanmış. Kalbimin orta yerinde nasıl bir cumhuriyet seninki, nasıl bir hakimiyet ben anlamadım. Sustum sustum sonunda dayanamadım. Aşk mısın dert misin yoksa canına susamak mı? Benimki hayat
Ne oldu? Nasıl denize attı? Harbi denize mi gitti?
Atla yüzüğümü.
Nasıl ya? Ben onu yarın veririm kanka sana.
Nasıl yakalayacaksın?
Dalacağım alacağım ben onu.
Bir buçuk senedir falan bir beraberliğimiz var. Yani son beş aydır falan bir evlilik teklif etmeyi düşünüyordum. E, o esnada da böyle bir tekne kiralayıp böyle farklı bir şey yapmak istedim. E, sonucunda evlilik teklif ettikten sonra e, yüzüğü kutudan çıkaramadım. Kutudan, kutudan çıkarmaya çalıştığım esnada yüzük kutudan çıktı ve düştü elimden. O sırada denize düştü. Yüzüğü denize düşürdükten sonra e, büyük bir şaşkınlık yaşadık. Sonrasında yani ne yapacağımı şaşırmıştım tabii. E, baktım yapacağım pek bir şey yok. E, bir beş on dakika falan düşündükten sonra kendim üzerimi gömleğimi falan çıkarttım ve denize daldım. Kendimi aramaya çalıştım. Bulamadım yüzüğü. Bulamadıktan sonra çevredeki arkadaşlar, oradaki insanlar bize bir yardımcı oldu. Dalgıç falan çağırdılar. Dalgıç sayesinde yüzüğü aldık denizden. Yani bize farklı bir şey olmasını istiyorduk. Çok çok farklı bir şey oldu. Ya biz de şaşırdık bu durumun böyle buralara kadar gelmesine. Evet, sosyal medyada yayınlandıktan sonra insanların çok farklı tepkileri oldu. İyi şeyler ve kötü şeyler söyleyenler de oldu. Tabii biz hepsini bir eğlence olarak gördük. Hepsini böyle gülerek karşıladık. Ee, daha çok e, e, yardım edelim, tekrar yüzük al, bir tane daha yüzük alalım, bu böyle kalmasın falan diye yazanlar çok oldu. Onlar çok böyle komiğimize gitti. Yani onlar bizi bayağı güldürdü.